Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Dingus adında bir oyun oynayacağız. Peki Dingus ne? Dingus oyununda NPC gibi, yani gerçek olmayan biri gibi gerçek olmayan gibi biri gibi davranıp Hunter'lar yani bizi arayan NPC taklidi yapanları arayan kişilerden kaçıp görevler yapmaya çalışıyoruz. Görevler dört şekilde ayrılıyor. Biri beyaz görevler. Beyaz görevleri yani NPC'ler, gerçek olmayan botlar da yapıyor. Bizler de yapıyoruz. Yeşil sadece oyuncular yapıyor. Yeşil görevleri ışınlanmak için, zor durumda ışınlanmak için kullanılıyor. Morun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Kırmızı görevi de sadece oyuncular yapıyor ve bu kırmızı görevler en çok pahalı şeyler ve bunu sadece oyuncular yapabiliyor. O yüzden Hunter'lar da bizi bulmaya çalışıyor. Çok uzatmadan oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuz böyle bir oyun. Tam 4 ya da 3 tane haritamız var. Ben şu anda hayaletim çünkü oyuna başlamadım. Bakın, görmüş olduğunuz üzere burada Hunter'lar var. Hayaletler kimlerin NPC taklidi yaptığını, yani bot taklidi yaptığını görebiliyor. Mesela biri kalmış mı? Bakın, mesela bu oyuncu, görmüş olduğunuz gibi üstünde yazıyor ismi. Ama bot gibi davranıyor. Eğer Hunter'lar bir botu vurursa 15 saniye, 10 saniyeliğine ne derler işte ona, kimseyi vuramıyor ya da göremiyor, yani göreceksiniz. Ama iki tane bot vurursa direkt kendisi eleniyor. Bakın, bu çocuk elenmiş mesela. Bakın burada bir tane kırmızı görev var. Bunu sadece oyuncular yapıyor. Buradan da karşıya ışınlanıyorsunuz. Bu beyaz görevleri de herkes yapıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Şu an burada mor görev var mı? Çok göremiyorum. Bu haritada kırmızı görevler şuradaki elektrik direği, şu bambuların oradaki şurada. Diğeri de gösterdiğim makinede. Evet, Hunter'lar kazandı. Evet, Hunter'lar kazandı. Bakalım ne olacak. Hider'ım. Evet de benim kameram niye bu kadar şey? Shift'le de koşabiliyorsunuz. Koşanları sadece şey yap. Koşanları sadece oyuncu yapabiliyor. Bir de böyle beklemeniz gerekiyor.
Bekle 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 hadi. Gitsen çıkacağım. Çıktım. Tam görmedi. Kırmızı görevi yapayım hemen. Kimse yok. Kimse yok hemen. Hemen kırmızı göreve. Kaçtım tamam. Tamam kaçtım. Kırmızı görevi yaptım bir tane. Ha, burayı yapmışlar. Şurayı yapmamız gerekiyor. Evet. Bu ne? Heh, burada kurallar yazıyor. Yaptım. Sadece 3 tur oynayacağım bu oyunu. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Ay çocuk görmedi. Tamam, burayı yaptım. Burası yapılmış. Bir de görevleri yaptıktan sonra biraz beklemeniz gerekiyor. O çok sıkıntı. Ben burayı yapmadım mı? Yine yapayım. Kameram niye titriyor? Bir de kameram neden bu kadar? Aha, dur biraz geri. Tamam. Biraz daha geri. Çok geri oldu. Biraz daha geri. Aynen. Aa, çocuk elenmiş. Burada da saniyemiz varmış. Ben daha yeni görüyorum bunu. Şu an iki kişi daha yani görevlerini bitirse bitiyor. Aha, ben de bitirdim. Şimdi bir kişinin daha bitirmesi gerekiyor. Niye böyle duruyor? Aha, bitirdik. Biz kazandık. Yay. Şimdi diğer tura geçiyoruz. Bakalım ne olacak. Burası da gizli yer. Burası sadece oyuncular gelebiliyor. Evet. Yine Hider'ım. Bir kez Hunter olmak çok istiyorum. 3 kişi geldik, burada görev yapıyoruz. 3 dakikamız var. Bir de yoldan gitmememiz gerekiyor bu ortada. Bak son anda. Çocuğu gördünüz mü? Şurada ık yaptı. Bakayım bakayım bakayım.
Son anda kaçtım, son anda kaçtım. Tamam. Lan! Orada Hunter var. Orada bir tane Hunter var, oraya gitmeyeceğiz. <gasps> Görmediler. Tamam, görmediler. Lan kör görmedi yaptığını ama vuruldu. Şimdi başka şu görev yapıyoruz. Su içeyim. <clears throat> Yap. O görev yapılacak mı? Aynen. Bir an benim... Yes, sivil vurdu, sivil vurdu. Tamam, yapabilirim. Sivil vurdu. Yaptım, yaptım, yaptım. Şş, saklan. Olsun. Ben bu görevi yapıyordum. <clears throat> Silahını al, silahını al. Yes. Tasklarım yani. Neyse artık görev diyeceğim. Görevlerimi yaptım. Ölmeden sona kadar gitmek istiyorum abi. Şöyle yapmam gerekiyor. İdek bu ne mi? Ben şuracağım. Silahını al, silahını al. Yay! Biz kazandık. Hunter olayım bir kez. Hadi Hunter olayım. 5 tur oynayalım. Hunter olana kadar oynayacağım. Lan! Hı. Bak şu işte. Bastır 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 bastır. Kafaya bak. Şurada. Bastır bastır bastır. Vallahi bastır. Vallahi bastır bastır bastır. Vallahi bastır. Vallahi bastır. Vallahi. Tamam. Yapıldı. Oldu. Silahını al. Bir de buraya yapacağız. Bir de burası yapacak. Yap. İki tane şey kırmızı yeri yaptım. Suçlar geçiyor.
Silahını al, silahını al. Outcroft şurası var. Orayı da ben yaparım. Ne oluyor oğlum? Bu çok kötü dondu. Düzelir inşallah, amin. Duanın gücü Allah'ıma şükür olsun. Yapıyor. Tamam yapıyor. Silahını al. Silahını al. Ariana Grande. Kenarlardan düşemiyorsunuz. Silahını al. Silahını al. Ya benim de dilime takıldı. Ya olmadı. Aa! Aa! Tık diye vuruyorlarmış. Bu da AFK galiba. Çok kötü bir şey yaptım yanlışlıkla. Olmadı. Abi yine. Allah belanı versin. Allah belanı. Oy. Tamam. Yaptım yaptım. Kıyafet değiştireceğim. Kıyafet değiştiriyoruz değil mi buradan? Yo. E. Tamam. Geri gidiyorum yerime. Abi benim kameram niye bu kadar? Heh. Bir tık daha ileri, ileri. Heh, tamam. Yok değil mi kimse? Tamam. Silahını al, silahını al. Aa, ikisi de elenmiş galiba. Bir kovalayan çocuk elenmiş. Yok o değildi be o. Hayır öyle yapmıyorsun ki. Bak drift atıyorum, görmüyorlar. Ha, şura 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 tamam. Bak. NPC ne kadar duruyorsa o kadar durmam gerekiyor. Kuhi. Silahını al. Silahını al. Burası da bitmiş. Neresi kaldı? E bitti. E ben o zaman tatil yerine gidiyorum beyefendi. Bye bye. Ha ben buradayım abi, tamam. Oyun eğlenceli abi. Tamam. Hunter olana kadar yapacağım. Evet. Saklananlar kazandı. Tabi ekrana sığmadığı için kocaman yazı. Yine Hider. Hunter olana kadar oynayacağım. Direkt abi benim makineye gitmem gerekiyor. Silahını al, silahını al.
Bastım valla. Basamadım valla. Abi görüyorlar ki ama. Göremedim. O Hunter. Ay yapmış o. Farlı Hunter var mı? Yok. Tamam. O kördü zaten. Lelelem. Aa kör. Kör kör o. Kör. Ama burada görevim yokmuş ki. Goblin. Kapılar açılıyor. Ne alakaysa. Abi nasıl fark ettim ya? Evet. Saklama yine hayırlar kazandı. Ve bu sefer Hunter olayım. Ne olur Hunter olmadım. Hunter olayım. Yes, Hunter. Evet, koş koş. Koş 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 koş. Gol gol gol. Sana dert olacak. Silahlar. Sıkamadım ya. Gördüm onu. Şu. Stop konuşuyor artık. Bu son tur. Kendim karar. Kafasız herif. Sıktım. Yine yapıyor aynısını. Velet. Sıktım. İki kez sıktım ölmedi. Değil mi bir insan? Ben yapıyorsun. Ne haber kanka? Bak birilerinin üstüne silah tutun ki kaçsın. Kontrol ediyorum. Ha yok, normal görev yapıyormuş.
Bence abi bu NPC'ler böyle dönmüyor çünkü. Gel lan buraya. Sıkayım ben, sıkayım mı? Sıkayım mı? Sigma bu. Tamam, bu bot. Ben gittiğimde hareket etti abi, bana ne? Niye? Neyse. Ben bakıyorum dostum, ben bakıyorum. Ben buradayım. Sensin değil mi lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yakalandın dostum. Dostum, burada durmamalısın. Ha, gel lan buraya. Hepinize silah doğru. Oğlum, robotları da öldürsek bir şey olmaz ki ama bu oyun. Oyun kasıyor. Aa. Sivil öldürürsen öyle oluyor. Adamlar rastgele sıkıyor. Buradan vurabiliyor muyum? Yo. Aa. Sen bana mı diyorsun? Ber, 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 ber. Ne haber? Bunu sadece oyuncular yapmıyor muydu? Gelsene. Sen gelsene. Otomat görevinde bekliyorum. Silahıma, silahıma. Takır tıkır tıkır tıkır. Gel lan. Koştu. Ben bunu sıkarım abi. Allah belanı. Neyse, 9 saniye kaldı. Biz kaybettik galiba. Kaybettik ya galiba kaybettik. Sonucu. Yes! Biz kazanmışız.